Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün kardeşimle tek başımıza ateş yaktık ve ateşimizi denemek için soğan ve domates közleyeceğiz. Şu anda köz olmadan soğanları ateşe koyduk. Birazdan köz olunca da domatesimizi yerleştireceğiz. Ben köz olmadan size tekrar bir evimizi göstereyim. Evet. Burası böyle bahçemiz. Burada kabaklarımız var. Burası bahçeye girmek için yolumuz. Bu yoldan ilerleyerek bahçedeki ürünleri şey yapıyoruz. Bakın burada karpuz ve kavunlar var. Sonra burada patlıcanlar, domatesler var. Bakın bunlar domatesi. Burada bir tane yeşil var. Bu kızaracak ve yiyeceğiz. Burası da benim küçük bahçem arkadaşlar. Burada kocaman mısırlarım var. Ve çubuk diktiğim, yıkılmasın diye çubuk diktiğim domatesim var. Bir tane de yeşil bir domates meyve verdi. Burada da küçük tomurcuklar var. Böyle iki tane buradan da meyve verecek. Bal kabağım ve burada karpuzlarım var. Ve burada şu anda saksıda tohum karışmış. Burada da bir domatesim var. Evet, şu an ateşimizin yanına gidiyoruz.
Abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Ateşte bir tane soğan kömür olmuş.
Tamam. O kömür olmasa nasıl?
Tamamen kömür olmuş.
Evet, ateşimiz burada.
Ama az yanmış.
Artık köz oluyor. Çok güzel yakmayı becerdik. Köz olunca ateş sönecek. Sadece o sıcaklığıyla, ısısıyla pişecek. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Başka bir videomda görüşmek üzere.